Tuncer'cim, daha gecenin içine giden daha derin bir program olmaya başladık gibi geliyor bana. Özellikle ülkemizde çok fazla uykusuz var ve bu uykusuzların çok seveceği bir adam gelecek şimdi. Ee, sen de çok seveceksin. Yıllarca birçok müzisyenin arka planında kalmayı göze alarak onlara enstrüman çalan, onlara besteler veren harikulade bir müzisyen. Şu anda kendisi kafasını çıkardı ve bir dakika dedi, tarihin bir yerinde ben de kendimden söz ettireceğim ve müthiş söz ettiriyor. Hanımlar beyler, Okay Barış! Böyle bir albüm yaptı. Bu albümü hemen görmenizi istiyorum. Özellikle koleksiyonerler, artık C D alan pek yok. Ama bu albümü koleksiyonumuza alabiliriz. Çünkü hakikaten bir koleksiyon albümü. Harikulade. Bu saçların, sonra tavrın ee, ve destekçilerin, seni sevenler, bütün bunlar muhteşem gerçekten.
Hmm.
Ee, daha önce radyoda birlikteydik.
Evet.
Daha sonra sen Dada'da bir konser verdin.
Evet.
Ve Dada'daki konsere gelen insanların isimlerini söylemeyeceğim. Çünkü bizim bu kabaremiz aslında çok kişinin geldiği ama kimsenin gazetecilere duyurulmadığı bir yer. Ve dolayısıyla aslında buraya gelenler aslında belki ah inanamıyorum o da burada diyebilirler. Fakat bundan kesinlikle magazin basınının ve gazetecilerin haberi yok. Ve mesela böyle bir adam sahneye çıktığı zaman burası full doluyor ve bu gelenler arasında çok acayip kişiler oluyor ve biz onları kesinlikle duyurmuyoruz. Bu benim bayıldığım bir şey. Hem sana bayılıyorum, hem gelenlere bayılıyorum, hem böyle çok gizli saklı bir a, kabarem olmasına bayılıyorum. Ve dolayısıyla burada harikulade bir konser verdim ve o konserlere devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Peki, şimdi Türkiye'de bilgisayar müziğinin, yani elektronik müziğin öncülüğünü yaptın. Bunu kabul ediyor musun? Yani bunu yaptığını kabul ediyor musun?
Evet.
Ha?
Evet, evet. Enstrüman seçimiyle ilgili ya biraz bizim elektronik tuşlu çalgılar biraz bilgisayara teslim etti olayı.
Hmm.
doksanların başında başladım. Hala da devam ediyor. Yeni teknolojik bir şey olduğu için saz seçimi önemli biliyorsunuz başta.
Evet. Sonra Sezen Aksu'yla çok şeyler yaptın.
Evet.
Ve o seni destekledi ve senin yaptığın müziği beğendi ve senin yaptığın müziği destekledi. Sen de Sezen Aksu'nun e, müziğini destekledin. Karşılıklı bir karşılıklı bir ilişkiniz var. Çünkü Sezen, Sezen Aksu, e, tabii Sezen benim çok eski yıllardan tanıdığım bir insan. Sen de aslında bütün bu saçlarının sarılığı, <laughs> kafan, mafan, e, şeklin itibariyle ne kadar genç görünsen de aslında sen yaşlı bir adamsın.
Hı hı.
Hı? Tuncer, yaşlı bir adam. Evet, kesinlikle. Tuncer de e, yapması gereken şey yapıyor, böyle yapıyor. Yok artık. Evet, <laughs> doğru, öyle, öyle bir adam. E, ama ve lakin o kadar çok kişiye müzik vermiş bir adam ki, o kadar çok kişiyi var etmiş bir adam ki, mesela bunlardan e, saymamız gerekirse Sezen Aksu, Rafet El Roman, Aşkın Nur Yengi, Çelik Erişçi, e, Yaşar Kurt, Nez, Yusuf Güney,
Evet.
daha da var.
Evet.
Yani çok kişi var. Bu kadar çok kişiye müzik yaptıktan sonra, destek verdikten sonra bir anda çıkıyorsun ve diyorsun ki bir dakika ben buradayım. Fakat yıl iki bin on dokuz.
Evet.
Öf. Çok fena. Yani ve e, ortalık YouTuber, influencer, e, fenomen filan kaynıyor. Bence berbat bir dönem. Önemli değil. Sonra diyorsun ki Türkiye'de çalışmadığım çok az ünlü var. Neredeyse hepsine çaldım.
Evet.
Sonra diyorsun ki e, çok acayip bir şey söylüyorsun. Ben aslında tenorum. Bu halim Sezen Aksu'nun dokunuşu.
Evet.
Bu pes ses daha etkili.
Evet. Biraz da şeyle ilgili e, bir tercih gibi bir şey ya. Çok fazla bağırılıyor.
Hmm.
Bu, bu aslında bu bir teknik aslında. Daha aşağıdan konuşmak ya da ya da bağırmak.
Hmm. Evet.
Ama niye niye bağırılır yani? Bağırmayalım dedik yani. Çünkü tenor bayağı diye bir yerde yani. Çok çok yüksek perdelerde.
Hmm.
Burada aşağıdan daha pes perdelerden söyledik. Ama herhalde bir dahaki albümde tenorlar çıkacak. O öyle şeyler de söyleyeceğiz yani.
Aa, ben ben tamamen şu andaki durumla hemfikirim. Yani şu anda e, Show Radyo'daki programımıza geldiğin zaman da seni dinledim. Bence şu andaki okey yani nefis.
Böyle mi devam edelim diyor.
Nefis, evet. Yani çünkü gerçekten duygusallaştığımız ve gerçekten şarkıları anladığımız e, zaman tenoral değil.
Hı Ya biraz e, hikayeyle de ilgisi var, şarkılarla da ilgisi var. Ee, şimdi bir şarkı var mesela albümde, Sibel Algan'ın sözlerini yazdığı. Nasıl anlatılabilir yani? Çok e, sıkıntılı bir durum. Bazı şeylerde yükselmek gerekiyor. Bir imdat durumunu imdat diye olmaz yani.
Olmaz. Evet, doğru.
E, e, anlatırken de ona dikkat ediyoruz. Biz fazla da bağırmamaya çalışıyoruz çünkü çok fazla bağıran var.
Doğru. Hmm.
Ben zaten tenorum yani, bağırmak kolay yani.
Hmm.
Ee, ama buradan bu şarkıları anlatmak sanki biraz hikayeyle de ilgisi var yani. Hikayesine göre çıktım ben de bazı yerlerde çıktım dike. Ama genel olarak böyle naif naif kulağını kulağını böyle anlatır bir hal var.
Hmm. Evet.
E, pek tercih edilmiyor çünkü orada sesi tutmak zor, çok dalgalanıyor.
Ama galiba e, dinlediğimiz şarkılarda iki şey var.
Orada...
Bir, şarkı söyleyen kişinin hüner gösterişi.
Hı.
Bu hüner meselesi çok fazla var. Mesela bütün dünyada ses yarışmaları var.
Hı.
Neydi şu filme gittik, o oğlan da oynuyordu. Ne o? Yesterday diye filme gittik. Hani dünyada bir acayip bir olay oluyor da bir anda Beatles şarkıları kayboluyor filan gibi bir şey. Mesela çok güzel bir film. Ee, senaryo yazarı ve yönetmeni de çok önemli bir adam. Daha önce çok önemli filmlere imza atan bir adam. O filme gittik. Mesela çok beğendik. Orada oynayan e, oğlanın adı neydi? E, kendisini oynuyor. Himself. Oğlanın adı neydi? Ed Sheeran. Ya bu Ed Sheeran hakikaten dünya müzik endüstrisini, dünya müzik piyasasını öyle bir çıkmaz sokağa soktu ki hakikaten berbat bir yere soktu. Herif bir müzik ilahı değil. Eğer, eğer iki bin on dokuz senesine gelindiğinde ben de hayattaysam ve iki bin on dokuz senesinin müzik ilahı Ed Sheeran'sa bir an önce ölmek istiyorum. Çünkü korkunç bir adam. Ve dünyayı saçma sapan bir koridora soktu ve bu koridordan çıkış yok. Hmm. Ve bütün müzisyenler Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Türkiye'de herkes Ed Sheeran gibi şarkı yapmak istiyor. Daha fenasını söyleyeyim. Ed Sheeran Amerika'da müzisyenler kaç para kazanıyor bilmem ne listesinde hmm. maalesef ki bir numara. Şimdi dolayısıyla bu bütün herkesi tahrik ediyor. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Bir sanatçı nasıl oluyor da bir başka sanatçının para kazanmasından tahrik oluyor? Bunun olmaması lazım normal şartlarda. Çünkü bir sanatçı kesinlikle e, marka çantalara, e, marka giysilere, marka arabalara ve apartman dairelerine ve havuzlu villalara ve ara, e, arabalara ve teknelere burun kıvırmış bir adam olması gerekiyor bir sanatçının. Nasıl oluyor da burun kıvırmıyorlar? Kazandığı paraya Bir yandan öykünüyorlar ve böyle bir şey hayal ediyorlar. Dolayısıyla bu Ed Sheeran'ın açtığı yolda ilerleyen başka gerizekalılar var. Bunun olmaması gerekiyor normal şartlarda. Ama var.
Bizde de oluyor. Şimdi mesela yirmi yıl önceki ünlü bazı arkadaşlar çıkıp ben saçmaladım diyebiliyor.
İyi ki söylüyorlar.
Hak, ama yirmi sene bizim ömrümüzü yedin, o ne olacak?
Evet, ömrümüzü yediler. Çok haklısın. Çok haklısın. Kesinlikle çok haklısın. Peki nasıl geçiyor konserlerin?
Bu seçimleri biraz bekledik açıkçası.
Hmm.
Seçimlerden sonra bütün her tarafın normale döneceğini düşünerek, ki öyle oldu, şu anda başladı.
Öyle oldu, evet.
İşte bu hafta başlarız artık konserler.
Tekrar burada sahneye çıkacaksın değil mi?
Çıkarız, çıkarız.
Barış! Barış! Ee, Barış, Okay Barış'la hemen sözleşme yap. Biz de <laughs> tekrar sahneye çıkıyor. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Harikulade, harikulade.
Çok güzel geçti canım burası zaten.
Çok güzeldi. Burası çok güzeldi.
Buranın enerjisi çok güzel, seviyoruz.
Tekrar e, mükemmel olabilir. Peki. E, şöyle diyorsun. İlk müziğimi saz, bağlama ve gitarla yapmadım. Sentetik sesler ürettim. Yaptığım sesler yurt dışına satıldı. Oradan para kazandım. Bu çok önemli bir olay.
Evet, bu, e, bu elektronik keyboardlar bu ülkeye geldiğinde çok böyle dış kaynaklı müzik yapmak üzere. Çünkü oradan geliyor. E, bu keyboardların burada satılabilmesi için, çalınabilmesi için bazı türkü sesler gerekiyordu.
Hmm. Hmm.
Önceleri böyle kotadan kanun yazmalar, obuanın tiz oktavından zurna çıkarmalarla başladı. Sonra bir girdim işin içine, çok güzel oldu. O aletler burada satılabildi çünkü burada kullanılabildi. Udlar, cümbüşler, kanunlar falan, Türk iş enstrümanlar gelince bir dönem öyle çalıştık ama ben bir kere sattım, dükkan binlerce kişiye sattı.
Hmm. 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 Evet.
Öyle bir durum oldu, vazgeçtim. <clears throat> Sonra vazgeçtim ondan yani.
Peki bir yandan da tabii ki çok özel bir insandın, çok özel bir üretimin vardı ve bu üretim Türkiye'de bunu algılayabilecek en iyi insan, en iyi müzikten anlayan insan tarafından algılandı, Sezen Aksu tarafından algılandı.
Evet.
Ve senin kesin kes ve sonuna kadar destekçin oldu. Şimdi ben seninle <clears throat> beraber otururken şu anda diyorum ki ikimizin de herhangi bir jenimiz varsa, bir tür jeni yani cevher, böyle bir şeyimiz varsa,
Hı hı. Bulur.
bu ülkede kuruyup gitmesine engel olan, kuruyup gitmesine, dağılmasına, yok olmasına engel olan insan Sezen Aksu'dur.
Kesinlikle evet.
doksanların başında bana bunu yaptı.
Evet.
Sonra dönüp bir sürü insana yaptı. Daha önce de yapmıştı. Daha sonra da yaptı. Ve e, Senin buradaki konserinden sonra e, birbirimize e, sesli mesajlar gönderdik.
Aa, benim haberim yok.
Evet, evet, evet. Çok fazla sesli mesaj gönderdik. Tabii bu garip bir şey. Yani ben e, hanımefendiyle, Sezenciğimle hiçbir zaman böyle konuşmadım bugüne kadar.
<laughs> Ne güzel olmuş.
Ama galiba imtina ettik direkt telefon konuşmasından. Çünkü eskiden telefon konuşması da yoktu. Ben onunla cep telefonları çıkmadan önceden beri görüşüyorum. Dolayısıyla birbirimize şöyle şeyler gönder. <clears throat> Ee, evet. E, e, tam basınca da olmuyor ya o.
Biraz beklemek gerekiyor falan.
Evet, evet. WhatsApp'ta. Yani e, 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 çok güzel geçmiş konser. E, e, şu. O da öyle. E, e, diye bir şeyler birbirimize gönderdik ve hepsi senin hakkındaydı. Hepsini saklıyorum, sana dinletebilirim.
Hmm, çok güzelmiş.
Harikulade. Harikuladeydi. Harikuladeydi. Müthişti. Ne zaman biz de tekrar Barış! Hemen bir e, sözleşme yapmamız lazım.
Olur, yapalım seve seve.
Para kazandım bizdeki konserinden? Hayır.
Ben para işlerini bıraktım ya, bilmiyorum ki.
Evet, çok... E, Barış para işlerini bırakmış.
Yani para istemez yani. <laughs> Barış para işlerini bırakmış ama değil mi?
Harikulade.
Cazip solist.
Ay, müthişsin, müthişsin, müthişsin. Nasıl gidiyor hayatın?
Bu ara biraz yoruldum ya.
Neden?
E çünkü birikiyor.
Hmm.
Yani herkes bekliyor. Neyi beklediğini biliyoruz. Sonra bir anda bir yüklenme oluyor. Hmm. Ben de biraz tek başıma çalışıyorum. Her şeyi bitirmek zor oluyor.
Niye buluşmuyoruz sen, ben, İzel?
Buluşalım. Buluşalım valla.
Sabaha karşı.
Zaten hep gececiyiz zaten ya.
Evet. Senin eşin, e, eşin değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Senin eşin ve benim sevgilim uyurken
<laughs>
sen, ben, İzel. Niye hayatla ilgili felsefe yapmıyoruz ve niye besteler yapmıyoruz?
Konuşsak çok güzel olur.
Mükemmel olur bence. Okey.
Çok da güzel gitarlarım var biliyorum.
Nefis. Çok güzel gitarlarım var. Hepsini beraber çalabiliriz.
Çalabiliyor muyuz onları biraz? Vallahi
Harikulade e, el yapımı amfilerim var. Şimdi birazdan herkes uyumaya gitmeden önce bize şarkı söyleyecek misin?
olur.
Okey, harikulade. Hanımlar, beyler alkışlıyoruz Okay Barış!